Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz Amazon hesabı açılışı en önemli konulardan bir tanesi. Amazon hesabımızı açamadığımız zaman satışa başlamıyoruz. iki bin yirmi bir Şubat ayında bir video çekmiştim. YouTube'da da bunu yayınladım. O zaman hesap açılışında önce Türkiye'de Amazon hesabı açıyorduk. Ondan sonra Amazon Amerika'da hesabımızı açıyorduk. Bu sistemde birçok kişi hesabını açtı. Ancak bu sistem şu an çalışmıyor. Hem suspend oluyor. Son üç haftadır da zaten yeni bir mail ile direkt Amerika'dan açın diye uyarı veriyor. Dolayısıyla şu an en güncel haliyle Amazon Amerika hesabı açılışını anlatacağım. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle biz zaten garantili hesap açılışı hizmeti veriyoruz. Yani suspensiz bir şekilde hesabımızı açıp bir gün sonra, iki gün sonra hemen teslim edebiliyoruz. Şimdi sizlere bu Amazon hesabı açılışını anlatacağım. Yani Amazon Amerika'da direkt olarak nasıl hesabımızı açacağınızı adım adım göstereceğim. Öncelikle tabii ki bir gün önceden veya iki gün önceden Payoneer hesabınızı açmanız lazım. Ya da başka bir bankada kullanabilirsiniz ama buraya gireceğiniz banka hesabınızı açmanız lazım. Onunla alakalı zaten daha önce videolar çektim. Bu hesap açılışında direkt Payoneer hesabımızın bilgilerini girerek ilerleyeceğiz. O yüzden daha önce hesap açılışını yapmış ve oradaki banka bilgilerini elde etmiş olmanız lazım. Hemen hesap açılışı konumuza geçelim. Ee, Amazon hesabı açabilmek için seller central nokta amazon nokta com'a gelmeniz lazım. Burada profesyonel hesap açmak istediğimiz durumda, yani aylık kırk dolar vererek ilerleyeceksek sign up butonuna bastığımızda direkt bizi yönlendiriyor. Sign up butonuna bastığımızda eğer bir kayıtlı mailimiz varsa o şekilde ilerletiyor ama bu Amazon hesabı açılışında zaten en önemli konu bu bilgisayarda daha önce hesap açılmamış olması. Bir bilgisayarda tek hesap kullanabiliyorsunuz. Eğer başka hesaplarda kullanmak istiyorsanız yetki vermeniz lazım. Yani normal kendi hesabınızı açacağınız bilgisayarın temiz olması lazım. O yüzden burada Create Your Amazon Account'u tıklayarak yeni bir hesap oluşturduğumuzu Amazon'a söylüyoruz. Burada ismimizi, mail adresimizi, işte şifremizi oluşturarak ilerliyoruz. Burada isterseniz kurumsal mail adresi girmek de faydalı olabilir. Amazon'un karşısına daha güvenilir çıkmak amaçlı. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra Next butonuna bastığınızda sizleri bir O T P karşılıyor. Yani mail adresinizi doğrulama bölümüne geçiyorsunuz. Bir tane mesaj atıyor sizin mail adresinize. Orada bir tane kod var. O kodu buraya girmenizi istiyor. Yani mail adresi doğru mu yanlış mı bunu değerlendirmek amaçlı. Mail adresinizi doğruladıktan sonra artık hesap açılışı bölümüne geçiyorsunuz. Burada Business Location bölümüne Turkey'yi seçtikten sonra size zaten Business Type bölümü açılıyor. Business Type ne demek? Yani şirket türünüzü soruyor. Yani limited şirket misiniz, anonim şirket mi, şahıs şirketi mi, esnaf mısınız? Burada ona göre seçmeniz lazım. Eğer bir şahıs şirketi, yani bir şahıssanız, şahıs şirketiniz varsa şahıs firması da denebilir. Natural Person Companies'i seçmeniz lazım. Eğer esnaf sanatkarlar odasına kayıtlıysanız Craftsman and Artisans'ı seçmeniz lazım. Ya da limited veya anonim şirket sahibiyseniz de burada Privately Owned Business'ı seçmeniz lazım. Bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Bizim burada açacağımız hesap bir şahıs işletmesi, yani şahısa ait. Dolayısıyla Natural Person Companies'i seçerek devam ediyoruz.
Bunu seçtiğimizde bizim ismimizi soruyor. Yani business name'i soruyor. Burada eğer şirketseniz şirket isminizi yazmanız lazım. Limited, anonim şirket, bunları yazmanız lazım. Eğer şahıs işletmesi ise şahıs isminizi yazabilirsiniz. Yani örneğin Mehmet TEK yazarak buradan devam edebilirsiniz. Çünkü burada girdiğiniz bilgileri Amazon zaten arka planda gönderdiğiniz belgelere doğrulayacak. O yüzden buraya girdiğiniz belgeler, bilgiler çok önemli. Genel itibariyle Türkçe karakter kullanmadan ilerliyoruz. Bu ne demek? Yani Ş, yumuşak G gibi K harfleri kullanmadan kendi ismimizi yazıyoruz. Mesela Mehmet TEK, bende yok tabii ki ama e, olanlar vardır. Türkçe karakter varsa İngilizce karakterler kullanarak bunu giriyorsunuz. Burayı geçtikten sonra bizim işimizle alakalı bilgiler soruyor. İlk sorduğu şey ticaret sicil number. Yani biraz e, Türkçe İngilizce karışık yapmışlar ama e, öncelikle şu alttakinden bahsedeyim. Turkish Tax I D ve Turkish Tax Office var. Burada sizin vergi numaranızı soruyor. Eğer e, şirketiniz var, şahıs şirketiniz varsa buraya vergi numaranızı, buraya vergi numaranızı ve vergi dairenizi girmeniz lazım. Vergi numaranızı gireceksiniz, yanında da örneğin Etimesgut Vergi Dairesi, Yeni Mahalle Vergi Dairesi, bunları buraya Yeni Mahalle olarak yazmanız lazım. Üst tarafta ticaret sicil numarası, yani bir ticaret odasına kaydınız varsa veya işte Craftsman onu seçtiniz diyelim, esnaf odasına kaydınız var, onu yazabilirsiniz. Eğer ticaret odasına kaydınız yok, bir şahıs işletmesiyseniz burada ticaret sicil number bölümüne T C kimlik numaranızı yazabilirsiniz. Biz bu şekilde hesap açıyoruz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Eğer zaten limited veya anonim şirketseniz buraya ticaret sicil numaranızı yazmanız gerekiyor. Aşağı tarafta Registered Business Address var. Bu adres kısmı zaten en önemli aşama. Ee, normalde Amerika'da olduğunuz durumda, yani biz Amerika şirketiyle de hesaplar açıyoruz. Burada yazdığımız adrese bir kod gönderiyor. Yani gerçekten fiziki olarak bir posta kodu gönderiyor. O kodu girdiğimizde adresimiz otomatikman verify, yani doğrulanmış oluyor. Türkiye'de böyle bir sistem hala yok. Yani Türkiye'de de bu şekilde doğrulama yapamıyorlar. O yüzden eğer doğrulama yapamazsa sizden fatura veya kredi kartı ekstresi gibi belgeler isteyebilir. Burada yine adresinizde Türkçe karakter kullanmadan ilerlemeniz çok önemli. Aşağı tarafta sizin telefonunuzu doğrulamak istiyor. Telefon numaranızı giriyorsunuz ve bir kod gönderiyor. Kodu gönderdikten sonra kodu bu bulunan yere girmeniz gerekiyor. Bu kodu girdikten sonra kod direkt telefonunuza hızlıca gelir zaten. Primary Contact Person'ı da girdikten sonra zaten bir sonraki aşamaya, yani bir sonraki aşamada da sizin kişisel bilgilerini istiyor. Burada kişisel bilgiler derken bu hesabın sahibi. Hesabın sahibinin işte citizenship, yani hangi milliyetten olduğu, hangi vatandaşlığa sahip olduğu. Türkiye, Türk vatandaşıysanız bunu tercih ediyorsunuz.
Bu bir aşağıda doğum tarihiniz, işte Proof of Identity bölümünde de yani hangi doğrulama yapacaksınız. Pasaportla da yapabilirsiniz, kimliğinizle yapabilirsiniz. Biz burada kimlikle ilerliyoruz ama pasaportla da güvenilir şekilde ilerleyebilirsiniz. Kimliğinizi işaretlediğinizde burada kimlik numaranızı, işte doğum tarihinizi, bu belgenin sona erme tarihini giriyorsunuz. Eski kimlikle ilerlemeyin. Eski kimlik sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Yeni kimlikle ilerlemeniz lazım. Eski kimlikte zaten e, son kullanma tarihi bulunmuyor. Bu şekilde kimliğinizle alakalı bilgileri buraya doğru şekilde girmeniz lazım. Çünkü zaten son aşamada bizden verification'da bunu isteyecek. Yani biz orada kimliğimizi yükleyeceğiz. Dolayısıyla bunları doğrulayacak. O yüzden bu bilgiler çok önemli. Bu bilgilerde hata yapmamanız çok önemli olacaktır. Devam ediyorum. Burada ismi yazmış. Aşağıda is a legal representative of the business diyor. Yani zaten şahıs işletmede olduğu için burayı direkt tik olarak işaretleyeceğiz. Ama limited şirket veya anonim şirket ortaklıysanız yüzde yirmi beşten fazla hissesi olan herkese buraya yazmanız gerekiyor. O kişilerle alakalı da bilgileri istiyor. Burada şu an tek ortaklı bir zaten şahıs işletmesi olduğu için burada bunu tik olarak işaretleyip save butonuyla devam ediyoruz. Daha sonra bizden kredi kartı istiyor. Kredi kartı bölmesi de çok önemlidir. Çünkü Amazon hesabınız açılışında hemen sizden otuz dokuz nokta doksan dokuz dolar çekecek. Dolayısıyla bunu çekemediği zaman hemen hesabınız zaten suspend oluyor. O yüzden hesabınıza burada gireceğiniz kredi kartının doğru olduğuna çok önem verin ve yurt dışına açık olduğuna önem verin. Bazen internet alışverişine de açık olmuyor. Yurt dışına açık olması çok önemli. Zaten bunu çekemediği zaman hemen suspend oluyor. Öncesinde bankanızla konuşup yurt dışından bir çekim olacağını söylemenize fayda var. kırk dolarlık bir deneme yapıyor Amazon. Burada kredi kartı bilgilerinizi doğru şekilde girmeniz gerekiyor. Devam ediyorum. Kredi kartı bilgilerini girdikten sonra artık mağaza ismimizi belirleme aşaması geldi. Mağaza ismi çok önemli değil. İstediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Burada mağaza isminize istediğiniz ismi verebilirsiniz. Amazon'da daha önce olmayan tabii ki. Buraya zaten yazdığınızda daha önce kullanılmamışsa tik işareti çıkıp devam ediyorsunuz. Daha sonra e, sizde hani bir anket gibi bir şey bu. Barkod kullanıyor musunuz? Barkodunuz var mı? Ve markanız var mı? Bunları soruyor. Buralara barkodunuz olduğunu, yes, işte markanızın olduğunu işaretleyebilirsiniz. Buralar çok önemli bölümler değil. Bu üçünü işaretlemekte fayda var yalnız. Yani U P C barkod kullanacağınızı, işte markanızın olduğunu veya işte, e, bu markanın tescilli olduğunu söylemekte fayda var. Bu konuyla alakalı bir şey istemiyor zaten Amazon. Ama burada biraz daha düzgün bir satıcı profili çizmek önemli. O yüzden hepsine yes işaretleyerek ilerliyorum. Şimdi de artık verification bölümüne geldi. Verification'da kimliğimizi doğrulatacağız. Yani kimliğimizin ön yüzünü ve arka yüzünü ayrı ayrı istiyor bakın burada. Upload front side, upload back side. Ayrı ayrı bu kimliğinizi çok düzgün şekilde taratmanız lazım. Bize birçok kişi soruyor. Yani bu, e, taratmadan sonra identity verification'ı geçemiyorlar. Belgelerinizi doğrulamadık diye hemen Amazon mesaj atıyor, mail atıyor.
Burayı hızlı geçebilmek amaçlı belgelerinizi en az üç yüz D P I olacak şekilde gidin düzgün bir tarayıcıdan tarattırın. E, genelde kırtasiyelerde, güzel kırtasiyelerde bunu taratmanızda fayda oluyor. Düzgün şekilde okuyabilmeleri için. Yani bunu zaten kişiler okumuyor. Genelde botlar okuduğu için, yani Amazon'un yazılımı okuduğu için okuyamazsa, o belgeniz çözünürlüğü kötü olursa mesela telefonda fotoğrafını çekip gönderebilenler oluyor. Bu şekilde kabul etmiyor Amazon. Düzgün şekilde tarattığınızda, büyüttüğünde gerçekten görünebiliyorsa buradaki bilgileri eşleştiriyor. Kimlik numaranızı, işte isminizi, doğum tarihinizi, bunları eşleştirdiği için burada hata yaparsanız yine belgelerinizi doğrulayamadık diye mail atarlar. Burayı doğru şekilde ilerlemeniz lazım. Aşağı taraftaki aşamada da Bank Account Statement istiyor. Yani banka hesap dökümü olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunu da Payoneer'den aldığınız banka hesap dökümünü girmeniz, buraya yüklemeniz gerekiyor. Bununla alakalı zaten daha önce videolar çekmiştim. Bunu nasıl alabileceğinizle alakalı. Payoneer hesabından ilerleyebilirsiniz. Amerika'da banka hesabınız varsa oradan aldığınız bank account statement'ı buraya girmeniz lazım. Yalnız burada önemli bir şey var. Yani bu yüklediğiniz belgedeki isim, soy isim ve adresin Amazon'da burada yazan adresle noktasına virgülüne kadar aynı olması lazım. Yani çok böyle yani nokta virgüle kadar takılmayın ama işte burada yazanlarla oranın aynı olması lazım. Dolayısıyla iki tarafta da Türkçe karakter kullanmayın. Zaten Payoneer Türkçe karakter kullanmasına çok fazla izin vermiyor. Dolayısıyla orada kullandığınız aynı şeyleri, aynı adresi burada da yazın. Yani Amazon hesabı açarken temel nokta zaten isim ve adresin birbirine tamamen uyuşması. Yani Amazon sizin doğru bir insan olup olmadığınızı değerlendirmek istiyor. Buradaki bilgileri doldurup Bank Account Statement'ı buraya Upload Additional Document olan bölüme yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Yükledikten sonra size bu şekilde bir ekran karşınıza çıkacak. Yani, e, altmış saniye bekleyin gibi bir uyarı var. Sonrasında bu şekilde bir ekran çıkıyor. Yani, e, iki gün içerisinde döneceğiz gibi bir şey çıkıyor. Bu arada da size mail gelmiş olması lazım. O mail de şöyle bir mail. Yani, e, şu an hesabınızı oluşturmayla alakalı bir problem yok. Biz sizin belgenizi doğrulamaya başladık. Siz şu an hesabınıza giriş yapın. Login to your Seller Central account diyor. Yani yeni hesabınıza giriş yapın ve, e, hesabınızı activate edin. Yani aktif hale getirin diyor. Gerçekten de bu maildeki linke tıklayarak ya da kendiniz de direkt Seller Central hesabınızda giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptığınızda aynı şifre ve maille sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada bazen, e, on üç pazarda aynı anda açabiliyor. Bazen de sadece Amerika'ya açabilir. Bu hesapta sadece Amerika, Kanada, Meksika'ya açtı ama şurada hepsi ayrı ayrı çıkıyor. Burada dediğim gibi farklı farklı değişiklikler olabiliyor. Her hesap açılışında farklı bir durumla karşılaşıyoruz biz de. E, bu arada bazen de Amazon şöyle yapabiliyor. Yani video konferans şeklinde de sizinle görüşme talep ede-, edebiliyor.
Onu da şurada yapıyor. Yani siz burada belgeleri gönderdiniz. O belgeleri gönderdiğiniz durumda e, size bir video konferans tarihiyle alakalı anlaşma sağlıyor. Yani video konferans için gün belirliyor. Daha sonra siz o video konferans gününde karşı tarafta Amazon'dan birisi size işte kimlik belgenizi göstermeniz, işte buraya gönderdiğiniz belgeleri gerçekten göstermenizi istiyor. Eğer bunu yaparsa daha kolay açılıyor ama her hesapta bu şekilde çıkmıyor. Mesela burada video konferans istemedi ama siz de isteyebilir. İsterse de bu şekilde ilerleyeceğinizi bilmenize fayda var. Genelde işte video konferansla ilerlediğinde on üç ülkede birden açılıyor. E, bu şekilde ilerleyebilirsiniz siz de. Şimdi işte bu ekranla karşılaştığınızda şu an işte dediğim gibi hepsi aynı anda açılabilir ya da üç hesap açılabilir. Yani Amerika, Kanada, Meksika. Burada Go to North American Marketplace'e tıkladığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Enable Two Step Verification'ı tıklıyoruz. Burada yine bizim telefonumuza bir kod geliyor. O kodu buraya tekrar giriyoruz. Sonra da e, bu browser'da tekrar O T P sorma diye şu tiki işaretlemeniz lazım. Burayı işaretledikten sonra daha fazla bir sonraki girişlerinizde çok fazla sormamaya başlar. Daha sonra hesabınıza artık giriş yapabilirsiniz. Hesaba giriş yaptık şu an. Şimdi bu hesapta tabii ki bakın kırmızı işaretliler önemli konular. Yani hesap açıldı ama şunları girmemiz gerektiğini söylüyor. Burada ilk gireceğimiz konu Tax Information bölümü. Submit Tax Identity Information bölümüne tıklayarak vergi bilgilerimizi girmemiz lazım. Buraya tıkladığımızda e, ilk soru What is your tax classification? Burada individual business. Eğer şahıs işletmesi, şahıs şirketiyseniz mesela burada da zaten söylemiş. Yani sole proprietorship, burada individual bölümünü seçecek olan kişiler mesela tek kişilik L L C sahipleri de bunu seçmesi lazım diyor. Yani şahıs işletmeniz varsa individual seçmeniz lazım. Limited veya anonim şirketseniz burada business'ı seçebilirsiniz. E, Amerika person mı? Yani Amerika vatandaşı mısınız diye soruyor. Hayır işaretliyoruz. Sonra burada zaten hangi ülke vatandaşı olduğumuzu bize soruyor. İsmimizi yazıyoruz sol tarafa. Aşağı tarafa indiğimizde bizim adresimiz var. Devam ediyoruz. Aynı adres devam edecek. Aşağıda da bir imza istiyor bizden. İmza dediği de aslında isim soy isminizi yazdığınızda Save and Preview'i bastığınızda aslında bir imzalamış oluyorsunuz. Burada V sekiz Ben formunu doldurtuyor yani size. Bu formu doldurduğunuzda işte sizinle alakalı vergi bölümü aslında oluşmuş oluyor. En alt tarafta yine e, isminizi yazarak burayı doldurmanız lazım. Submit form dediğinizde artık bu belge gönderilmiş oluyor. Exit Interview'e bastığınızda artık Tax Information bölümü tamam. Şimdi bir de Deposit Methods bölümünü yapmamız lazım. Deposit Method'da sizin para alacağınız yer. Yani buraya Payoneer hesaplarımızı girmemiz lazım. İlk girdiğimiz yerdeki kırmızı alandan buraya geldik. Yani Deposit Method, şöyle geri geleyim. Şuradaki Deposit Method bölümüne tıklayarak ilerledim.
Burada bizim para çekeceğimiz banka hesabını girmemiz lazım. Yani burada Payoneer hesabı üzerine ilerledik. Öncelikle Amerika yapalım. Amazon nokta com olan yerde Assign'a tıkladığınızda bilgileri istiyor. Yani bu Payoneer hesabınızdaki bilgileri buraya girmeniz lazım. İsminizi, soy isminizi yazacaksınız. İşte routing number, yani yönlendirme numarasını Payoneer hesabınızdan kopyalayacaksınız. Bir de banka hesap numarası var. İki kere üst üste girmenizi istiyor. Banka hesap numarasını da direkt buraya kopyalamanız lazım. Unutmayın, şurada bank location kısmında United States'i seçmeniz lazım. Çünkü artık Payoneer hesabı açtığınızda bir Amerika bankası, yani Amerika hesabı açmış oluyorsunuz. Tamam, set deposit methoda tıkladığınızda artık e, deposit method, yani para çekme ile alakalı metodunuz tanımlanmış oluyor. Bunu sadece nokta com için değil, Amerika için değil, diğerler için de assign etmeniz faydalı. Amazon nokta Kanada, işte Amazon Meksika, ikisi için de assign edebilirsiniz. Ettikten sonra artık hesabınız açık hale gelmiş oluyor. Ee, birkaç saat içerisinde büyük oranda o parayı çekmeye çalışıyor Amazon. Yani bu süreçte kredi kartınızda, banka kartı da olabilir tabii ki ama genelde kredi kartı ile ilerliyoruz. Bu süreçte banka kartınıza dikkat edin, kredi kartınıza dikkat edin, yurt dışına açık olduğuna dikkat edin. Parayı çekemezse suspend hale geliyor. Bu hesap suspensiz şekilde açıldı mesela şu an. Denemeler yaptığımızda da hemen, yani bir saat içinde de hemen para çekmeye çalıştı. Garanti Bankası'ydı mesela. Garanti Bankası hemen aradı. Yurt dışından bir para çekim işlemi yapılıyor. Sizin mi diye. Eğer bu telefonu kaçırırsanız diye banka reddedebiliyor. O an biraz böyle, e, tetikte olmakta fayda var. Hesap işte sıkıntı yaşanırsa dönüşü gerçekten çok zor oluyor. Şu an gerçekten bu hesap açıldı ve yavaş yavaş ilerleyebilir. Yani birkaç gün içerisinde suspend ile alakalı bir mail gelmemiş ve işte fatura ve kredi kartı ekstresi istemiyorsa hesap açık demektir. Daha sonra da işlemlerinize başlayabilirsiniz. Ama ola ki suspend oldunuz, ne yapacaksınız? Yani bu da dünyanın sonu değil. E, sizden zaten adres teyidi ile alakalı belgeler istiyor. Ne bunlar? Fatura ve kredi kartı ekstresi. Bu fatura ve kredi kartı ekstrenizi burada Amazon'un yönlendirdiği yere yüklemeniz lazım. Burada zaten hesabınız suspend olduğunda kırmızı bir uyarı çıkar. Orada o belgeleri yüklemenizi ister. Dolayısıyla o belgelerinizi buraya yüklemeniz lazım. Tabii ki dikkat edeceğiniz hususlar o belgelerdeki, yani fatura ve kredi kartı ekstrenizdeki belgelerdeki isim ve adresinizin buraya girdiğiniz isim ve adresle tamamen aynı olması gerekiyor. Ee, biz genelde İngilizce olarak bu belgeleri gönderiyoruz. Siz de İngilizce olarak göndermenizde fayda var. Türkçe'de kabul edilebilen diller arasında görünüyor ama Türkçe gönderdiğimizde kabul edilme olasılığı biraz az bizim gördüğümüz kadarıyla. İngilizce göndermenizi ben size tavsiye ederim. Yani yeminli tercüman veya notere onaylatmadan gönderiyoruz biz. Bu şekilde kabul ediyor. Bir problem yaşamıyoruz. E, bu şekilde yani, e, bu konuyla alakalı çok fazla soru gelmişti artık. Yani yeni güncel hesap açılışıyla alakalı video çekmem konusunda. Çünkü bu olayla alakalı da çok fazla değiştiği için, yani mesela iki üç haftaya kadar Türkiye'den Amerika'ya geçiş yapılabiliyordu. Şimdi yeni bir e-mail ile açmamız gerektiği söyleniyor. Dolayısıyla her zaman yeni yeni yöntemler bularak bunu sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Şu an bu videoyu işte iki bin yirmi bir Eylül ayında çekiyorum.
Dolayısıyla sonraki dönemlerde izlediğinizde e, bu videonun güncel olup olmadığıyla alakalı değerlendirme yapmanız lazım. Yani yeni videolar çekiyoruz zaten ama açıklamalar bölümünü izlemenizde fayda var. Hesabı bu şekilde siz de açabilirsiniz. Eğer açamazsanız ya ben e, güvenilir bir şekilde hesap açmak, yani bu riske girmek istemiyorum derseniz de biz de zaten garantili bir şekilde hesap açılışı yapıyoruz. Aşağıdaki linkten, yani açıklama bölümünden hemen bize ulaşabilirsiniz. Ama anlattığım şekilde de kendiniz de açabilirsiniz. Bir problem yok yani bu konuda. Hesap açılışı ile alakalı soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Aklınıza takılan bütün sorulara cevap vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.